Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 11. Sınıf soru bankamızın 151 ve 152. sayfalarında bulunan Eşitsizlikler Test 5'i çözeceğiz. Birinci soruda verilen eşitsizliği sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada şu dikkatimizi çekmeli. Mutlak değer x artı 2 ifadesi var. Burada yalnızca x'in yerine eksi 2 koyunca burası 0 çıkar. Bunun dışındaki her değer için işlemin sonucu mutlak x artı 2'nin sonucu 0 veya 0'dan büyük olacak. Yani toplamda x artı 2'nin mutlak değeri daima 0 veya 0'dan büyük. Şimdi ben bunun üzerine de 1 eklersem sonuç kesinlikle 0'dan büyük olur. Dolayısıyla payda kesinlikle artılı bir cevap alacaktır. Ve 0 olması imkansız. O zaman sonucun 0'dan küçük olması için payın kesinlikle negatif olması gerekir. Tabii ki eşitlik olduğu için 0'a eşit de olabilir. Yani dolayısıyla x kare eksi 11x artı 24 küçük veya eşit 0 olmalı. Bakın dikkat ederseniz payda ile hiçbir işimiz yok. Sadece bu eşitsizliği çözmemiz yeterli. X kareyi x'e x, 24'ü de 8'e 3, eksi 8'e eksi 3 olacak şekilde yazarsak eksi 11x'i de veriyor. Öyleyse x eksi 8 çarpı x eksi 3 küçük eşittir 0'ı yazalım. Bunun çarpanları x eşittir 8 ve x eşittir 3 için sıfırlanır. İşaret tablosunda bulduğumuz değerleri getirelim, yerlerine koyalım. 3 ve 8 için kök değerleri eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar. X'lerin katsayıları artı artı, biz de sağdan artı koyarak başlıyoruz. En sağ artı, sonra eksi, sonra artı. Bizim aradığımız sonucun eksi olduğu yerlerde şurada da söylediğimiz gibi eksili yerleri işaretleyelim. Diğer taraftan sıfır yapanlar da çözüme dahil, küçük eşittir olduğu için payı sıfır yapanlara dahil ediyoruz. Öyleyse çözüm aralığımız 3 ile 8 kapalı aralığı olacak. Sağlayan tam sayıların toplamı istenmiş. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 değerlerini yazalım ve bunları toplayalım. Şuradan bir 10 geliyor bakın. 17, 3 daha 20, 28, 5 de buradan 33. Doğru cevap E şıkkı. İkinci soruda m sıfırdan küçük, n sıfırdan büyük, p de n'den büyük olmak üzere verilen eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ifadeyi çarpanlara ayırabiliriz. Bakın mx artı n'in sıfır olması için x'in eksi n bölü m olması gerekir. Bunu sıfıra eşitleyerek bulabiliriz. Px artı n'i sıfıra eşitlediğimizde x eşittir eksi n bölü p. X kare eksi m'i sıfıra eşitlediğimizde de x değeri kök m olabilir. Bakın kök m'in karesi m yapar. M eksi m sıfır olur. Veya x eşittir eksi kök m. Yine eksi kök m'in de karesi m, m eksi m'den sıfır değeri oluyor.
Bulduğumuz kök değerlerini işaret tablosunda yerine koyalım. Şimdi yerine koyacağız ama hangisi nerede yer alacak? Bir kere m değeri arkadaşlar negatif olduğunu söylemiş. Bakın m negatif. M negatif ise burada eksi eksi, yani m negatif olduğunda x kare eksi eksi m gibi örnek verelim. X kare m değerini eksi 1 gibi düşünün. O zaman x kare eksi eksi 1'den x kare artı 1 gibi bir şey olur ki bunun kök olması imkansızdır. Bunu şuradan da görebiliriz. Karekök m eksi karekök m diye bir kök bulduk güya. Ama m değerleri negatifti. Çift dereceli köklerin içine zaten negatif değer giremez. Dolayısıyla böyle bir şey mümkün değil. Yani buradan çıkan sonuç ne? Paydanın kökü yok. Her ne kadar sıfıra eşitlediğimizde çıkıyormuş gibi görünse de onlar bakın verilen o m sıfırdan küçüktür koşulunu sağlamadığı için karekökün içine negatif bir sayı girmesi mümkün olmadığından, böyle bir reel sayı olmadığından paydanın kökü yok. Dolayısıyla bunları kaldıralım, orada kafamızı karıştırmasın. Paydada kök olmayacağını buradan söylemiş olduk. Bunu iptal ettik bakın direkt olarak. Şimdi eksi n bölü m ve eksi n bölü p'ye bakalım. Arkadaşlar n değeri pozitif, p de pozitif, m negatif. O zaman eksi n'in yerine artı, m'nin yerine eksi, eksi artı eksi çarp böl yaptıktan sonra bu artılı bir cevap çıkar. Yani şurası pozitif bir değermiş. Diğer taraftan eksi var. N'in yerine artı, p'nin yerine artı koyarsak bunun sonucunda negatif olur. Eksi n bölü p negatif, eksi n bölü m pozitif olduğuna göre demek ki tabloda eksi n bölü p daha solda yer alacak. Eksi n bölü m de daha sağda yer alacak. Tamam, bunları yerleştirdik. Şimdi işaret koymaya başlayalım. En büyük dereceli terimlerin katsayılarında m, p ve şurada 1 var. İşaretlerine bakalım. M'in işareti negatifti. Soruda söylemişti. P pozitifti. X kareninki zaten artı. Eksi ile artıyı çarpıp artıya böldüğümüzde eksi çıkacağından yine sağ tarafa eksi koyarak başlıyoruz. Tek katlı kökte işaret değiştirdik. Biz sıfırdan büyük olan bölümü arıyormuşuz. Bu nedenle artıyı tarıyorum. Arkadaşlar eşitlik var. Eşitlik olduğu için payı sıfır yapan değerler çözüme dahil olur. Eksi n bölü p ve eksi n bölü m çözüme dahil. O zaman çözüm aralığımız eksi n bölü p ile eksi n bölü m kapalı aralığıdır. Bu nedenle doğru cevap B şıkkıdır. Üçüncü soruda verilen eşitsizliği sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu tür eşitsizlikleri iki farklı eşitsizlik gibi düşünmenizde yarar var. 8 küçük eşittir x kare artı 2x şeklinde, bir de x kare artı 2x küçük eşittir 35 şeklinde çözelim. Şimdi ben şuna birinci eşitsizlik diyeyim, buna da ikinci eşitsizlik diyerek çözmeye başlayalım hemen.
Arkadaşlar 8 küçük eşittir x kare artı 2x'te 8'i sağ tarafa atarsak 0 küçük eşittir x kare artı 2x eksi 8 olur. Bunu çarpanlara ayıralım. X x artı 4 eksi 2 dersek x artı 4 çarpı x eksi 2. Şimdi 0 küçük eşittir bu fonksiyon demekle bu fonksiyon büyük eşittir 0 demek aynı şey. Bunu bulduk. Kök değerlerini işaret tablosunda birazdan inceleyeceğim. Şimdi ikinci eşitsizliğimize bakalım. X kare artı 2x küçük eşittir 35. 35'i sol tarafa attığımızda x kare artı 2x eksi 35 küçük eşittir 0. Bunu çarpanlara ayıralım. X'e x, 7'ye eksi 5. Öyleyse bu da x artı 7 çarpı x eksi 5 küçük eşittir 0 yapar. Şimdi işaret tablosunda bunları isterseniz tek bir tabloda, isterseniz farklı iki tabloda inceleyerek çözüm aralıklarını bulabilirsiniz. Şimdi ben bunları tek bir tablo üzerinde göstermek istiyorum. Öyleyse tüm değerleri getirip bu tabloda yerine koyacağım. Şimdi bunu birinci eşitsizlik, bunu da ikinci eşitsizlik olarak gösterdiğimiz için tabloya da şöyle birinci eşitsizlik ve ikinci eşitsizlik diyerek tek bir tablo içerisinde göstermek istediğimiz için ayrı iki satır açarak bunları ifade edelim. Bakın birinci eşitsizliğimizin kökleri x eşittir eksi 4 ve x eşittir 2. O zaman x eşittir eksi 4'ü ve x eşittir 2'yi birinci eşitsizliğimizin kökleri olduğu için onlara yuvarlak koyarak gösterelim. Alt tarafı etkilemeyecek şekilde nokta nokta ile uzatabiliriz. Aralıkları daha net belirleyebilmek adına bunu yapıyorum. İkinci eşitsizliğin kökleri eksi 7 ve artı 5 değerleri. Sıfırlayan değerler eksi 7 ve artı 5. 5 daha sağ tarafta kaldığı için birinci eşitsizliği etkilemeyeceğinden nokta nokta şeklinde, ikinci eşitsizliğin kökü olduğu için de orada koyu renkle gösteriyorum. Eksi 7 yine aynı şekilde birinci eşitsizliği etkilemeyecek. İkincisinin kökü olduğu için ikinci tarafta koyu renkle gösteriyorum. Şimdi işaret incelemeye başlayalım. Bakın birinci eşitsizliğimizde en büyük dereceli terimlerin katsayıları artı, artı ile artının çarpımı artı olduğu için en sağdan artı ile başlıyoruz. Bu 5 kafamızı karıştırmasın. Birinci eşitsizliğin bir kökü değil. 2'nin sağ tarafı artı. Sonra 2'de tek katlı kökle karşılaştık eksi. Eksi 4'te tek katlı kökle karşılaştık artı. Yine eksi 7 değeri birinciyi etkilemediği için işaret değiştirmedik. Biz birincisinde sıfırdan büyük olan bölümleri, artılı bölümleri aradığımız için artıyı tarıyoruz. Kökleri de dahil eşitlik olduğu için eksi 4'ü ve artı 2'yi çözüme dahil ediyoruz.
Diğer taraftan ikinci eşitsizliğimize gelelim. Orada da arkadaşlar x'lerin katsayıları yine artıya artı olduğu için en sağdan artıyla başlıyoruz. Sonra eksiyle devam ediyor tek katlı kökten. Tekrar tek katlı kökte artıya döndü. Biz sıfırdan küçük eşit bölümü aradığımız için eksili olan bölümü tarıyoruz. Dahillik olduğundan da bu x eşittir 5 ve x eşittir eksi 7 değerleri çözüme dahil. Şimdi ikisini aynı anda sağlayan değerleri çözüm olarak almak zorundayız. Öyleyse ikisini aynı anda sağlayan değerler bakın şurada var. İkisinde de aynı anda taralı olan bölge şurası ve aynı zamanda yine şuradaki bölge ikisinde ortak olarak taranmış bölge karşımıza çıkmış olacak. O zaman çözüm aralığı kimler olur? Eksi 7 çözüme dahil. Çünkü eksi 7 hem üst tarafta birinci eşitsizliğe hem altta ikinci eşitsizliğe dahil. Aynı şey eksi 4 için geçerli. Eksi 4 dahil. Birleşim 2 ve 5 değerleri de her iki çözüme dahil olduğu için 2 ile 5 kapalı aralığı çözümü sağlayacak. Şimdi bunu sağlayan tam sayılar kimler? Eksi 4, eksi, eksi 7, eksi 5, eksi 6, eksi 4 değerleri var. Şu taraftan bakın bunlar geldi. Eksi 4, eksi 5, eksi 6 ve eksi 7. Diğerinden de 2, 3, 4 ve 5 değerleri geldi. Toplamamız istenmiş. Toplayalım. 4 ile 3'ün toplamı 7 yapar. Eksi 7'yi buradan sadeleştirelim. Eksi 5 ile artı 5'i sadeleştirelim. Eksi 6, eksi 4 ve artı 2 kaldı. Bu da eksi 8 yapar. Doğru cevap B şıkkı. Dördüncü soruda fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Fx ile gx'in çarpımlarının sıfırdan küçük eşit olduğu eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yine grafiklerin pozitif negatif oldukları yerlerden gidelim. Bakın 4'ün sağ tarafında g fonksiyonu negatif, sol tarafında her yerde g fonksiyonları pozitif işaretler almakta. F fonksiyonuna baktığımızda eksi 2'nin sağ taraflarında daima pozitif değerler alıyor. Sol tarafında ise negatif değerler alıyor. Biz sıfırdan küçük eşitleri aradığımız için birinin pozitif diğerinin negatif olduğu yerlerle ilgileniyoruz. Şimdi bakın bu f fonksiyonunu biraz daha uzatalım ve 4 değerinin sağ tarafını düşünelim. 4'ün sağ tarafında g'ler negatif, f'ler pozitif olduğu için 4 ve sağ tarafı kesinlikle çözüme dahildir. 4'ün kendisi de dahil olur çünkü 0 yapanlar da çözüme dahildir. Bakın 4 ve sonsuz aralığı çözümü sağladı. Diğer taraftan 4 ile eksi 2 aralığında hiçbir şekilde çözüm aralığı olamayacak. Çünkü 4 ile eksi 2 arasında fonksiyonların ikisi de pozitif işaretler almış bakın. Artı ile artının çarpımı artı olur. O yüzden işe yaramaz. Eksi 2'den küçükleri düşünürsek f'ler negatif alırken g'ler pozitif değer aldığı için eksi ile artının çarpımından eksi gelir. Öyleyse eksi sonsuz ile eksi 2 aralığı çözümdür. Eksi 2'nin kendisi çözüme dahil. Çünkü nokta bakın orada x ekseninin üzerinde.
O zaman eksi sonsuz eksi 2 birleşim 4 sonsuz aralığı olacak. Bu yok şıklarda o zaman diğer türlü ifade etmemiz istenmiş. Tüm reel sayıların içerisinden işe yaramayan kısmı çıkaralım. Bakın eksi 2 ile 4 arası işe yaramayan kısımdı. Şimdi eksi 2 ve artı 4 çözümün elemanıysa o zaman çıkanların elemanı olmayacak. Çıkanlara dahil olmayacak. Eksi 2 ile 4'ü açık parantezde gösteriyorum. Dolayısıyla cevap D şıkkı oluyor. Beşinci soruda yine f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Çarpımlarının pozitif olduğu en geniş çözüm aralığı istenmiş. Arkadaşlar çarpımları pozitif olacaksa ya f ile g'den ikisi birden pozitif ya da ikisi birden negatif olması lazım. Bakın burada 5'in sağ tarafını düşünürseniz g'ler negatif, f'ler pozitif. Bu nedenle 5'ten büyükler cevap olamaz. Bunlar gitti. 5 ile 3 aralığını düşünelim. 5 ile 3 aralığında hem f fonksiyonları pozitif hem g fonksiyonları pozitif olduğu için 3-5 aralığı çözümdür. Ancak 3'ün ve 5'in kendisi dahil değil. Çünkü eşittir 0 yazmıyor. Bakın eşitlik yok. O yüzden 3 ile 5 aralığı açık aralık şeklinde karşımıza çıkacak. Diğer taraftan 3'ten küçük olan bölüme bakalım. Bakın 3'ten eksi 2'ye kadar ki bölümde g fonksiyonları daima pozitif değerler alırken f'ler de daima negatif değerler aldığı için bu aralıkta artı ile eksinin çarpımı eksi olur. O yüzden işimize yarayan bir sonuç çıkmaz. Ancak eksi 2'nin sol tarafına bakarsak orada eksi 2'den eksi 4'e kadarki değerlerde hem g'ler negatif değerler almış hem f'ler negatif değerler almış. Eksi ile eksinin bölümü artı olacağından eksi 2 ile eksi 4 aralığı yine çözümü sağlar. Tabii ki yine açık aralık olmak şartıyla. Eksi 4'ten küçüklerde ise mavi grafiğimiz fx'imiz daima pozitif. Gx de negatif değerleri aldığından sonuç negatif olur. Bu yüzden işe yaramaz. Öyleyse çözümümüz eksi 4 eksi 2 birleşim 3 5, doğru cevap B şıkkı. Altıncı soruda eşitsizlik sistemini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Arkadaşlar x kare artı 4 büyüktür 0 demiş. Bakın burada 4'ü sağ tarafa attığımızda direkt olarak görebiliyoruz ki x kare büyüktür eksi 4'ten. Zaten bir sayının karesi her halükarda ya 0 ya pozitif olacağı için bu kesinlikle her zaman sağlar. Bunun çözüm kümesi birincinin çözüm kümesi reel sayılar. Şimdi ikinciyi de bulacağız. O zaman birinci ile ikincinin kesişimi çözüm kümesi olacağına göre birincisi de reel sayılar çıktığından direkt olarak ikincinin çözüm kümesi bize bu sistemin çözüm kümesini vermiş olacak. Çarpanları ayırabiliriz. X, x eksi 6'ya artı 4 dersek x eksi 6 çarpı x artı 4 küçük eşittir 0 olur. Kökleri x eşittir 6 ve eksi 4 işaret tablosunda yerine koyalım. Eksi 4'e artı 6 artılarını kök değerlerini koyduk. Şimdi işaret artı ile artının çarpımından artı, sonra eksi, sonra artı. Negatif olan bölge istendiği için eksiyi taradım.
Dahillik olduğundan 6'yı ve eksi 4'ü biz de çözüme dahil ettik. Öyleyse çözüm aralığı eksi 4 ile 6 kapalı aralığı olacak. Dediğimiz gibi birinci eşitsizlik zaten reel sayıları olduğu için direkt olarak ikincinin çözüm kümesi aradığımız çözüm kümesi olacak. Eksi 4 ile artı 6 arasında eksi 4, eksi 3 nokta nokta artı 6'ya kadar elemanlar var. Burada kaç adet olduğunu bulmak için terim sayısı formülünü kullanırız sevgili arkadaşlar. Terim sayısı son terim eksi ilk terim, son terim eksi ilk terim bölü artma miktarı artı 1 şeklinde olacak. Bu da 10 artı 1'den 11 olur. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı olmalı. 7. soruda verilen eşitsizlik sisteminin çözüm aralığı hangisidir? Arkadaşlar eksi x kare eksi 1 küçüktür 0'dır demiş. Eksi x kareyi sağ tarafa atarsak eksi 1 küçüktür x kareden, yani x kare eksi 1'den büyük. X'in karesi zaten sıfırdan büyük eşit olduğu için eksi 1'den her halükarda büyüktür. Dolayısıyla birinci parçanın çözüm kümesi reel sayılar. Yine bakın ikinci parça bize aslında bu sistemin çözüm kümesini vermiş olacak. Bunun için çarpanlara ayrılmış ikinci ifade x eşittir eksi 2 burada çift katlı kök. X eşittir 3 tek katlı kök. Hemen bunu işaret tablosunda yerine koyalım. Şöyle eksi 2'yi çift katlı kök olduğu için 2 yuvarlakla, 3'ü de tek katlı kök olduğu için tek yuvarlakla gösterelim. Artı eksi artı sonsuz eksi sonsuz şeklinde yazalım. İşaret incelemesinde x artı 2'nin karesinin katsayısı artı, x eksi 3'teki x'in katsayısı artı, artı ile artının çarpımından en sağa artı koyarak başlıyoruz. Sonra eksi, çift katlı kökten tekrar eksi, sıfırdan küçük olan bölge istendiği için eksileri tarıyoruz. Eşitlik yok. Bu nedenle köklerin kendisini çözüme dahil edemeyeceğiz sevgili arkadaşlar. O zaman çözümümüz eksi sonsuzdan 3'e kadar olur. Yalnız aradaki eksi 2 değeri olmayacağı için cevap A şıkkı olmalı. 8. soruda verilen eşitsizlik sisteminin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 2x kare artı 5x eksi 3'ü çarpanlara ayıralım. Bunu 2x'e x şeklinde yazarsak eksi 3'ü de şuraya eksi 3, buraya da bir artı 1 koyalım. Bakın ortadaki 5x'i elde etmeye çalışıyoruz. Verir mi acaba? Bu şekilde düşünürsem eksi 3x artı 2x'ten eksi 1x olur. 5x'i vermez. O zaman yer değiştirelim. Bakın şuraya artı 3, buraya eksi 1 koyarsak artı 6x eksi 1x'ten artı 5x'i verdi. Öyleyse birinci ifademiz için şöyle 2x eksi 1 çarpı x artı 3 küçüktür 0 diyelim. Ve bunun eşitsizlik tablosunu birazdan diğeriyle ortak küme olarak yapalım. Şimdi ikincisine gelelim. İkincisi de zaten çarpanlara ayrılmış. Biz o zaman şu üst taraftaki eşitsizliği 1, alttakini ikinci olarak düşünüp bir ortak işaret tablosu oluşturalım.
İşaret tablosunun birinci satırını birinci eşitsizliğimiz, ikinci satırını da ikinci eşitsizliğimiz oluştursun. Birinci eşitsizliğimizin kök değerleri 1 bölü 2 ve eksi 3. Hemen onları şöyle yerine koyalım. Eksi 3 ve 1 bölü 2 olarak yerleştirdik. Alt tarafa nokta noktayla sınır belirlemeyi kolaylaştırmak için uzatıyorum. Diğer taraftan ikinci eşitsizliğimizin kökleri eksi 2 ve artı 5. Artı 5 değeri arkadaşlar şuralarda bir yerde, üst tarafı sağlamayacak, alt tarafı sağlayacağı için o tarafa koyu renkle uzatıyoruz. Artı 5. Diğer taraftan eksi 2 değeri var. Eksi 2 de bakın bu eksi 3'ten birazcık büyük bir değer. O zaman şurada bir yerde olacak alttakinin kökü. Şimdi işaret yerleştirmeye başlayalım. Birinci eşitsizliğin katsayıları artıya artı. O yüzden artıyla başlıyoruz. Sonra eksi ve artı şeklinde değişti. Bakın sadece köklerde işaret değiştirdiğimize dikkat edelim. O nokta nokta diye gösterdiklerimiz bu birinci eşitsizliğin kökleri olmadığı için işaret değiştirmedi. Birinci eşitsizlik sıfırdan küçük olan bölümleri istediği için eksilileri tarıyorum. Dahillik olmadığı için de kökler dahil değil. İkinciye gelelim. Bu da katsayılardaki işaretler birinde artı, diğerinde eksi. Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için biz de en sağa eksi koyarak başlayacağız ikinci eşitsizlikte. Eksi, sonra artı, tekrar eksi. Aradığımız bölge sıfırdan büyükler olduğu için pozitifleri tarayacağız. Şöyle artılı bölge. Bunlarda da eşitlik olmadığı için kökler dahil değil. İkisinin ortak çözümünü aradığımıza göre kesişim bölgesini bulmak zorundayız. Kesişim bölgesi bakın şurada. İkisinde birden ortak taranan bölge tam olarak burası. Eksi 2 değeri alttaki eşitsizliğe dahil değil, ikinci eşitsizliğe. 1 bölü 2 de üsttekine dahil değil. Öyleyse eksi 2 ile artı 1 bölü 2 açık aralığı aradığımız çözüm kümesi olacak. Cevap dolayısıyla B şıkkı olmalı. 9. soruda eşitsizlik sisteminin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar birinci eşitsizlik ve ikinci eşitsizlik diye yine gruplamış olalım. Bakın birinci eşitsizliğin paydasına dikkat ederseniz bunun hiçbir şekilde sıfır olamayacağını görebilirsiniz. Bu daima pozitif bir terim. X'e ne yazarsak yazalım hep pozitif çıkar. O zaman sonucun pozitif ya da sıfır çıkması burada payın pozitif ya da sıfır olmasına bağlı. Öyleyse bizim x küp eksi 8'in sıfırdan büyük eşittir olduğu yeri bulmamız yeterli. Burada arkadaşlar 8'i sağ tarafa atalım. Hiç eşitsizlik gibi düşünmeye dahi gerek yok. X küp büyük eşittir 8'den. Her iki tarafın küp kökünü aldığımızda nasıl olsa tek dereceli bir kök olduğu için kolaylıkla düşünebiliriz bu şekilde. Küp kökünü alırsak x büyük eşittir 2 olmalı. Bakın birinci eşitsizlik x'in 2'den büyük eşit olduğu yerde sağlanıyor.
Şimdi ikinciye gelelim. İkincinin paydası x eşittir eksi 2 için 0. Payına bakarsak x kare eksi 25'in 0 olması için x'in 5 veya eksi 5 olması gerekir. O zaman bu ikinci eşitsizlik için kendi başına bir eşitsizlik tablosu yapalım. Buradan çıkan da birinciden elde ettiğimizin ortak elemanlarını alalım. Eksi 5, eksi 2 ve artı 5 için kök değerlerini belirledik. Artı sonsuz, eksi sonsuz aralığında x karenin katsayısı artı, x'inki de artı, en sağdan artı koyarak başlayalım. Artı, eksi, artı, eksi. Biz negatifleri aradığımız için eksileri tarıyoruz. Dahillik yok, kökleri dahil etmiyoruz. Şimdi ikinci eşitsizliğin çözüm kümesi eksi sonsuzla eksi 5 aralığı ve eksi 2 ile 5 aralığı. Ancak sonuçta birinci eşitsizlikle ortak olan elemanları almak zorundayız. Neticede bir sistem çözüyoruz. Bu eksi sonsuzla eksi 5 aralığı eksi x'in 2'den büyük olmasını sağlamadığı için çözüm aralığında yer almaz. Bu yüzden burayı iptal edeceğiz. Burası olamaz. Eksi 2 ile 5 aralığı ise bazı yerlerde oluyor. Bakın x'in 2'den büyük olduğu yerlerde sağlar. O zaman ikisinin ortak kümesi 2'den büyük veya eşit olan 2 dahil ancak 5'ten küçük olan bölgedir. Çünkü 5 alttakini sağlamaz. O zaman 2, 5 yarı açık aralığı olur. Doğru cevap bu yüzden A şıkkı olmalıdır. 10. soruda eşitsizlik sisteminin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yine bunu bakın birinci ve ikinci eşitsizlik diye gruplayalım. İkinci eşitsizlikte şu dikkatimizi çeker. X kare artı 3 bu pay kısmı daima pozitiftir. Hiçbir zaman sıfır yapamayız. O zaman sadece paydayı düşünmek yeterli. Sonucun sıfırdan küçük veya eşit olması payın hiçbir zaman sıfır olamayacağı için sonuç da sıfır olamaz. Dolayısıyla negatif olduğu bölümü düşünmek yeterlidir. Bunun için de artıyı eksiye bölmek lazım. O halde x artı 1 küçüktür 0. Bunun için de x küçüktür eksi 1. Bakın bunun için tekrar bir eşitsizlikle uğraşmayacağız. İkinci eşitsizliğin çözüm aralığı x küçüktür eksi 1. Gelelim birinci eşitsizliği çözelim ve bunun ikinci ile ortak olduğu yerleri bulalım. Şimdi birinci eşitsizlikte payı 0 yapan x değeri 2, paydayı 0 yapan x değeri 3 ve eksi 3. Bunları eşitsizlik tablosunda yerine koyalım. Burada bir eksi 3'ümüz, artı 2 ve artı 3 değerlerimiz var. İşaret inceleyelim. Şimdi artı artı olduğundan en sağa artı koyarak başlıyoruz. Sonra işaret değiştirerek devam edelim. Eksi artı eksi. Biz sıfırdan büyükleri veya pozitifleri, sıfırdan büyükleri veya sıfırları arıyoruz. Artıları taradık. Payı sıfır yapan değer çözüme dahil. X eşittir 2 payı sıfır yaptığı için dahil. Diğerleri ise paydayı sıfır yaptığı için çözüme dahil değil.
Şimdi bu birinci eşitsizliğin çözüm kümesinde 3 ile sonsuz aralığı çıktı ama ikinci eşitsizlik x küçüktür eksi 1 olduğu için bu sağ taraf işe yaramadı. Diğer taraftan eksi 3 ile 2 arası var ama onların da x'in eksi 1'den küçük olan bölümleri olmak zorunda. Öyleyse ikisinin ortak kümesi yani kesişimleri eksi 3 ile eksi 1 açık aralığı olmak zorunda. Bakın eksi 3 üsttekine dahil değil, eksi 1 de alttakine dahil değil. Bu nedenle eksi 3 eksi 1 açık aralığı çözüm kümemizdir. Doğru cevap B şıkkı olacak. 11. soruda verilen eşitsizlik sistemini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Arkadaşlar yine iki eşitsizliği şöyle birinci ve ikinci diye gruplayalım. İkinci eşitsizliğin yine paydasına baktığımızda x kare artı 1'in daima pozitif olduğunu görebiliriz. Öyleyse sonucun pozitif veya sıfır olması yine x eksi 2'nin sıfır veya pozitif olmasına bağlı. Buradan x büyük eşittir 2 olur. Öyleyse bunun için yine bir eşitsizlik çözmeye gerek kalmaz. Bakın bu ifade bizim için ikinci eşitsizliğin çözüm aralığı zaten. O zaman birinciye bakalım. Birincinin çözümünü bulalım ve bunun ikinciyle ortak olduğu yerleri alalım. Şimdi x artı 3'ün 0 olduğu yer eksi 3, x eksi 6'nın 0 olduğu yer 6. Eşitsizlik tablosunda yerine koyalım bunları. 3 ve 6 için kök olduklarını belli edelim. Artı sonsuz, eksi sonsuz. X'lerin katsayıları artı. Bu nedenle en sağa artı koyarak başlıyorum. Sonra eksi, sonra artı. Sıfırdan küçük olan bölümler istenmiş. Eksileri tarıyorum. Payı 0 yapan eksi 3, x eşittir eksi 3. Şurası eksi 3'tü bu arada. Payı 0 yapan eksi 3 eşitlik dolayısıyla çözüme dahil ama paydayı 0 yapan 6 dahil değil. O zaman eksi 3 ile 6 aralığı eksi 3 dahil 6 hariç birinci eşitsizliğin çözüm kümesi. Ancak 2 ile ortak elemanları alacağım için ikisini birden sağlayanlar 2 dahil 6 hariç aralığındaki değerler. Şimdi buradaki tam sayıların toplamı istenmiş. Onlar da 2, 3, 4 ve 5 değerleridir. Bunları topladığımızda 14 buluruz. Doğru cevap B şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin de çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.